Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, duyurular kısmına attığımız gönderiyi eminim çoğunuz görmüştür. Gerçi daha yeni atılmıştı ama en kısa zamanda göreceğinizden eminim. Biliyorsunuz duyurular kısmına bir şey yapmıştık. Bildiğiniz gibi bu videoyu çekmeye ihtiyaç duydum. Dediğim gibi PlayStation'da oyun grubu kurmuştuk. Yani kurmayı düşünüyordum ve uzun zamandır aslında aklımızda olan bir şeydi bu. Ama daha sonradan kuralım dedik ve kurduk. Dediğim gibi. Ama şöyle bir şey var. Grubu sadece 16 kişi alabiliyor. PlayStation grupları. Bu biraz sıkıntı. 16 kişi çünkü yani canlı olarak oyunlar oynamayı düşünüyoruz. En kısa zamanda, tabii şu an değil. Ama isteklerinizi şu an atabilirsiniz. Biz de elimizden geldiğince hepsini kabul etmeye çalışırız. Dediğim gibi şu an PlayStation'da değiliz. Dediğim gibi. FNAF'ın devamı gelecek. İkinci bölümü normalde hafta sonu çekecektik. Ama bir videoda bir bozukluk oldu. Kayıt silinmiş. Yani kayıt niye silindiğini tam bilmiyorum ama yani yanlışlıkla kaydı sildik. Video o yüzden bozuldu. O yüzden tekrar yapmak zorunda kaldık. Bu yüzden bu ya yarın ya da yarından sonra muhtemelen olacaktır. İkincisi olarak oylama yapmıştık. Oylamada iki oyunda %50 %50 oy aldı. Biri FNAF 2, biri GTA 5. Tabii ki biz karar olarak GTA'yı seçtik. Niye GTA'yı seçtik? Çünkü aynı oyunu oynamaktan bir süre sonra insan sıkılıyor. O yüzden farklı oyunlara da yöneleceğiz. Tabii ki FNAF'a ilerleyen zamanlarda devam eder miyiz? Orası tabii ki yine size bağlı. Dediğim gibi bu yani herkesin topluluk kısmına bakmasını öneriyorum. Topluluk kısmında çünkü sürekli olarak duyuru oluyor. İki tane daha duyuru yaptık az önce. Topluluk kısmından siz de o grubun adını, şeylerini, her şeyi paylaştık. Grubun ayarlarını da yapmış olduk. Grup şu anda hazır. Ama dediğim gibi 16 kişi alıyor olması maksimum. Hani ayarlardan baktık arttırabilir miyiz diye. Ama normal şartlarda maksimum 16 kişi falan alıyor. Bu biraz birazcık sıkıntı yaratabilir. O yüzden gerekirse bir tane daha grup kurabiliriz ya da bir tane kulüp açabiliriz. Yani PlayStation'a bir tane kulüp kurabiliriz. Tabii ki kulüplerde yine bayağı bir kişi alıyor. Çok bilmiyorum orasını ama grubu az çok biliyorum. Gruplar maksimum 16 kişi alıyor. Bu 16 kişi de hani yani maksimum olarak. Bu yüzden bir kulüp de kurmayı düşünüyoruz. Yani oyun kulübü kurmayı düşünüyoruz. Bir diğer yandan da. Ama dediğim gibi şu anlık kulübe gerek duymadık. Hani ilerleyen zamanlarda yine bunu tam netleştireceğiz.
Ama dediğim gibi şu anda grup hazır yani. Ama tabii ki şu an çevrim içi diyemeyiz. Şu an çünkü kapalı. Ama az önce yani yakın zamanda açacağız. Yani açıldı aslında ama isteklerinizi yavaşça atabilirsiniz. Dediğim gibi şu anda bunu şu PlayStation 5, PlayStation 4'ten oynayan herkes gruba katılabilir. PlayStation 3 için de arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla PlayStation 3 her ne kadar çevrim içi hizmetleri yani oyun satın alma olarak kapanmış olsa da grup desteği hala devam etmekte benim bildiğim kadarıyla. Tabii ki PlayStation 4 ve 5'teki gruplara katılabiliyor mu orasını tam bilmiyorum. Orayı araştırmak lazım. Ama bildiğim kadarıyla benim orada da grup desteği bulunmakta yani. Yani orası da grupları destekliyor. Ama tabii ki PlayStation 3'teki arkadaşlarımız için de bir şeyler yapmayı düşünüyoruz açıkçası. Çünkü ben de PlayStation 3 kullanmıştım daha önceden. Ama dediğim gibi orada da böyle arkadaşlık, grup kurma şeyleri falan hala devam etmekte. Her ne kadar şey kapalı olsa bile. Benim onlardan önerim hani PlayStation 3'ü olan kardeşlerimiz için benim onlara önerim grup sekmesine bir aratabilirler grubun adını. Eğer çıkmazsa şeyde paylaşabilirler duyurular kısmında. Çünkü herkesin zaten paylaşma hakkı var. Dediğim gibi tüm abonelerin paylaşma hakkı var duyurular kısmında bir şeyler. Ama dediğim gibi hani öyle şey olursa gösteri yani şey yapabilirsiniz. Ama büyük bir ihtimal PlayStation 3'te de şey hala açık yani o grup kısmı hala aktif hali yani var. Ama tabii ne kadar işe yarar onu bilmiyorum ama işe yaraması lazım yani bir noktada. Çünkü PlayStation 3'ten de girebilirsiniz. Benim bildiğim çünkü ChatGPT'ye ya da daha önceden de ben denemiştim ama bir kere ama hani orada gruplar kurulabiliyor yine. Ama PlayStation'ın bu kendi içinde olan bir grup mu yoksa 4 ve 5 yani deki grupları da mı kapsıyor? Orasını tam bilmiyorum. Dediğim gibi daha önce hiç grup kurmamıştım ama grup kurma özelliğinin açık olması beni bir hali sevindirdi. Bu PlayStation 3 olan dostlarımız için de harika bir fırsat olabilir. Tabii ki işe yararsa, işe yaramazsa yeniden bir çözüm bulmaya çalışacağız. Dediğim gibi sorun olursa duyurular kısmına paylaşabilirsiniz. Böyle bir uzun bir 10-15 dakikalık bir böyle soru cevap videosu yapmayı düşünüyorduk zaten oyunla ilgili. Onun harici dediğim gibi yine farklı farklı oyunlar gelecek tabii ki. Yani ama duyurular kısmı Şu an duyurular kısmında çok aktiflik yok yani dediğim gibi. Hani çok öyle oylama kullanan kişi yok. Bu yüzden duyurular kısmını olabildiğince genişletmeye çalışıyoruz. Hani genişletebildiğimiz kadar genişletiyoruz ama bizden de bir yere kadar gidiyor maalesef. Çünkü o genişletme, oylama, yazma, işte kullanma şeyleri sizin elinizde. Siz ne kadar çok destek olursanız bizim için de o kadar önemli destekleriniz. Çünkü duyurular kısmında en fazla 3-5 kişi oy kullanıyor. Geri kalan yani kişilerin duyurular kısmının olduğundan bile haberi yok. Bu yüzden olabildiğince duyurular kısmını popülerleştirmeye çalışacağız. Dediğim gibi online oyunlar oynamayı düşünüyoruz. Hani bakacağız. Hani belki yine bir Mortal Kombat ya da işte Marvel Spider-Man'de geç online var mı? Tam orası da bir karışık ama hani elimizden geldiğince bir şeyler yapacağız. Online oyunlar alırız belki yine daha sonra. Tabii şu an yani herkeste olan bir oyun olması gerekiyor ki bu işin tadı çıksın. Herkeste olan bir oyun olması gerekiyor. Bunu da bir şeyini yapmak için yani soracağız artık. Yani duyurular kısmına elinizde hangi oyunlar var onları yazabilirsiniz. Biz de ona göre bir karar verelim. Çünkü dediğim gibi her yani biri orada biri farklı oyun oynarsa olmaz. Yani hep aynı oyunu oynamak şart. Bir takım çalışması gibi düşünebilirsiniz bunu. Dediğim gibi şu an oyun mesaisini çok başlatmak istemiyorum. Çünkü okullar açılmak üzere. Bayağı bir az kaldı. Okullar açılacağı için çok büyük bir ihtimal oyun oynayamayız. Ama herkes elinde olan oyunları belirtirse belki yine bir kulüp kurmayı düşünüyoruz. PlayStation'a bir kulüp kurmayı düşünüyoruz. Oraya herkes davetli. Yakına kuracağız. Tabii şu an öyle bir kulüp yok. Ama grup var. Şu an okul zamanı yavaş yavaş geldiği için yani bu haftayı saymazsak 2 hafta var önümüzde. O yüzden oyun mesaisini şu an başlatmanın zamanı değil dediğim gibi. Muhtemelen bir sonraki seneye Mayıs, Haziran gibi anca olur bu. Ama tabii ki de şu anda es geçmemek lazım. Oylarınız çok önemli dediğim gibi. Herkes elindeki oyunu belirtirse gerçekten güzel olur. Dediğim gibi hani şu an okul zamanı çok fazla oyunlara kafa yormak istemiyoruz. Biz de genel olarak yani böyle seneye yaz tatili gibi olabilir. Yani şu an bizim tahminlerimiz öyle. Çünkü dediğim gibi şu an Ağustos'tayız ve 8 Eylül'de okullar açılıyor dediğim gibi. Biz tabii derslerde oydu buydu kafa yoracağız. O yüzden şu an muhtemelen olmaz. Ama tabii dediğim gibi seneye 2026 yazına çok büyük bir ihtimal olacak. Hatta %100 olacak. Bunun başka şeyi yok.
Tabii o zamana kadar herkes şeylerini, görüşlerini ifade edebilir duyurular kısmında. O zamana kadar yine bir hazırlık olur büyük ihtimal. Ha, bu arada duyurular kısmında o PlayStation yerdeki oyun etkinlikleri de yapabiliriz. Oyun etkinlikleri, o bu şu. Dediğim gibi etkinlik olur, mesaj falan olabilir. Ki dediğim gibi canlı olarak sizlerle oynamak bizim için de büyük bir şeref olur açıkçası. Dediğim gibi hani şu anda dediğim gibi artık yaz bitiyor çünkü biz çok geç kaldık biraz bu sene. Yani bu sene cidden bayağı bir geç kaldık. Haziran, Temmuz gibi olsaydı belki şu an daha fazla bu işin üstüne odaklanabilirdik. Ama maalesef dediğim gibi Ağustos'un sonlarına doğru denk geliyoruz. Bayağı bir geciktik yani. Çok erken başlamamız gerekebilirdi. İşte Mart, Haziran gibi tarihlerde başlamamız gerekirdi. Yaz tatiline girer girmez ancak maalesef ki biraz geciktik. Ama tabii hiçbir şey için geç değil, geç demişler, geç olsun güç olmasın. Seneye başlamayı düşünüyoruz dediğim gibi. Uzun uzun bir sohbet. Bir de neden bu sene böyle bir oyun şeyi olmayacak diyorsanız arkadaşlar ara ara yine hafta sonları oyun videoları gelir. Onu açıkça söyleyeyim. Her türden oyun gelebilir yani hafta sonları. Yani bir da cumartesi, pazar falan. Yani dediğim gibi. Hafta içleri olmaz. Muhtemelen kanal da aktif olmaz hafta içleri. Bundan sonraki süreçte yaz tatiline kadar, yaza kadar, Haziran'a kadar çok büyük bir ihtimal. Bir de şimdi neden oyun şeylerini başlatmayı düşünmüyorsunuz diyenler için. Abi şu an okul açılıyor. Yani herkes okul telaşı içinde bir nebze olsun. Yani şu an oyun zamanı değil. Oyun zamanı geçeni yani bir ay iki ay oldu. Dediğim gibi. Oyun zamanı geçti gitti yani. Artık okullar açılıyor. O yüzden bu oyuna kafa yoracağımıza okula kafa yormak daha mantıklı. Biz de o yüzden oradan kafa bulduk. Tabii Haziran gibi okullar kapandığı zaman bunu başlatacağız. Bu ilk dediğim gibi. Yani onun harici duyurular kısmına bakmanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Duyurular kısmını çünkü kanalda video atmasak bile duyurular kısmında sürekli paylaşım oluyor. Ha dediğim gibi FNAF oynarken de demiştik bunu hatta. Yani artık kendiniz de bir şeyler paylaşabilirsiniz. Duyurular kısmı artık herkese açık resmi olarak demiştik. Yani o duyurular kısmına genişletmek için her şeyi yapıyoruz. Bir de bu PlayStation oyun şeyini de dediğim gibi en kısa zamanda yapacağız. Onun haricinde dediğim gibi yine 2026 Haziran'ına yazına büyük projeler olacak. Bunu da belirtmek istiyorum. Yani böyle biraz uzun bir soru cevap videosu, bir de böyle oyunla karışık bir video yapmak istedik.
Dediğim gibi onun haricinde şu anda kanalda duyurular kısmında dediğim gibi yine pek çok proje paylaşılıyor. Bir de bir oyun işleri başladı artık. Ama başlayamadı. Daha henüz tam olarak resmi olarak başlamış değil ama Haziran ayında başlayacak. Bir de şimdi şunu da söyleyeyim. Diyelim ki PlayStation'daki gruplarda 5'te öyle mi tam olarak bilmiyoruz ama maksimum 16 kişi alıyor. 16 kişi de oldukça düşük bir sayı ona bakacak olursak. O yüzden grup eğer dolarsa tabii hemen hızlı, çok hızlı dolacağını sanmıyorum grubun. Hani böyle bir yavaş yavaş yükselir. Ama yani dolduğu zaman bir de bir kulüp, yani bir kulüp açmayı düşünüyoruz. Kulüp, bayağı bir kulüp kurmayı düşünüyoruz. O kulüpte de yine işte onlar içinde de kendi gruplar, oyunlar, işte online canlı yayınlar falan olur. Çok yüksek bir ihtimalle. Şu anda diyebileceklerim bunlar. Gerçekten ama şu an bunların tabii ki sırası değil tam olarak. O yüzden mecburi bir şekilde idare etmek zorundayız. Ona bakacak olursak. Onun haricinde diyecek hiçbir şey yok şu anlık. Da biraz daha bilgi vermem gerekirse. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey düşünüyoruz. Hani isteklerinizi atın ama isteklerinizi çoğunu kabul edemezsek darılmayın lütfen. Çünkü 16 kişi alıyor maksimum ve biz rastgele seçeceğiz hepsini. Yani beni onu aldınız, beni almadınız diyecek olursanız lütfen darılmayın. Yani bize küsmeyin. Çünkü bu bizim elimizde olan bir şey değil. 16 kişiye maksimum 16 kişi destekliyor. Bu sebeplerin ötürü dediğim gibi bir kulüp kurmayı düşünüyoruz. İşte bu yüzden kulüp kuracağız. Kurarsak. Yani bu sebeplerin ötürü kuracağız. Yani dediğim gibi kulüp kurmak şart hale gelecek. Anladığım kadarıyla. Muhtemelen bizim oyun kulübünü PlayStation'daki bir Temmuz, Ağustos gibi, Ağustos çok geç olur ama bir 3 Ağustos'a kadar olabilir. Muhtemelen Temmuz'da kurulur. Haziran ayında gruptaki şeyler başlar. Temmuz ayında da kulüp kurulur. Tabii kulübü şu an tam belirlemedik. Hani oyun temaları. Bir de şöyle bir şey yapmayı düşünüyoruz. O oyun şeyi kurulduğu zaman öyle ne diyelim, her hafta mesela 4 oyun seçeceğiz abi. 4 tane oyun. Herkeste olan 4 tane oyun seçeceğiz. Bu oyunları yazın her hafta bölüm bölüm ilerleyerek yapmaya çalışacağız. Mesela GTA 5. GTA 5'te bölüm bölüm, yani mesela bir hafta GTA 5, ikinci hafta Mortal, işte üçüncü hafta Ne diyelim mesela 3. hafta vesaire, mesela örnek veriyorum, mesela 3. hafta mesela FNAF. Tabii FNAF online değil ama yani şey olarak yani online olmasa da şart olmayabilir. Bazı oyunlar çünkü online değil, online olmayıp da güzel olan oyunlar için de muhtemelen bölüm bölüm oralarda da paylaşırız. YouTube'a paylaştığımız gibi. Yani dediğim gibi yani her hafta bir oyunda ilerleme yaparız tabii ki. Yani herkes de mesela senin de mesela diyelim atıyorum Tekken var. Karşı kişide de ne diyelim mesela mesela karşı kişide de Tekken 3 var. Mesela şöyle diyelim. Mesela atıyorum sende mesela Marvel Spider-Man var. Adamda ne diyelim Gran Turismo 7 var mesela. Uyuşuyor mu? Uyuşmuyor. O yüzden herkesin elinde olan oyunlardan seçeceğiz ki. Yani artık bunun için de bir anket yaparız. Yani en fazla çıkan oyunları oynamaya çalışırız dediğim gibi. Tabii ben bir anket yaparız. Yani biz şu an elimizde olan oyunlar için bir anket yaparız. Eğer çoğunuzun elinde bu oyunlardan varsa başlarız dediğim gibi. Zamanla geliştirmeye çalışırız kendimizi. Şu an denilebilecek şeyler bunlar. Bu videoyu yapmaya ihtiyaç duydum çünkü topluluk kısmındaki gönderileri çoğunuz görecek, çoğunuz görmeyecek. O yüzden bu videoyu yapmak şart. Ve dediğim gibi topluluk kısımlarına lütfen dikkat edin. Yani gönderilere kulak asın biraz. Topluluk kısımları çünkü yani bak topluluk kısımları şu an kanalın videolarından daha aktif yani onu söyleyeyim. Topluluk kısmında şey yapmak gerek. Ha bu arada PlayStation 4, 5, 3 olan kardeşlerimiz rahatlıkla bu gruba katılabilirler. Çünkü dediğim gibi sonuçta hepsi gruba açık yani şey yapmaya. İşte dediğim gibi PlayStation 4 Slim olur, Fat olur, PlayStation 5 Slim Pro olur, 4 Pro olur. Yani oldukça olur. Mesela bizlere 4 Pro var şu anda elimizde. Dediğim gibi zaten şu anda grup açık. Yani isteklerinizi atabilirsiniz. Ama hepsini göremezsek kusura bakmayın ama elimizden gelince yani rastgele seçeceğiz. Bilinçli olarak seçmeyeceğiz. Bundan emin olabilirsiniz. Bilinçli seçmeyeceğiz. Hani her önümüze gelene tıklayacağız. Olabildiğince kişi almaya çalışacağız gruba. Tabii grup 16 kişiden sonraki şeylere şey yapmayacağı için bir kulüp kurmak şart hale gelecek. Kulüpte artık kaç kişi alıyor bilmiyorum ama kulüpler muhtemelen fazla kişi alıyordur benim bildiğim kadarıyla. Öyle de bir kulüp kuracağız. Belki ikinci bir grup kurarız. İkinci grup. Belki yani bir tane grupla yetinmeyebiliriz. Kulübün yanında 4-5 tane daha grup açabiliriz. Dediğim gibi. Yani 3-5 tane daha grup kurabiliriz.
Dediğim gibi herhalde bizim yani eşitlemek için 6 tane falan grup açmamız gerekebilir. Dediğim gibi o da 65-70 kişi için ideal olur. Onun haricinde oyun kulüplerinde, şeylerinde, gruplarında ara ara yine bizim tıpkı YouTube'daki gibi, kanaldaki gibi gönderiler olduğu gibi oralarda da gönderiler, etkinlikler falan olur. Dedi tabii biz orada yine paylaşırız. Hani dediğim gibi biz orada yine paylaşırız. İşte şu saatte şu oyuna gireceğiz, şu saatte bu oyuna gireceğiz. Tabii ki önce herkeste ne oyun var, niye oyun yok, onları bir karşı şey yapmak lazım. Ama dediğim gibi bizim kullanıcı adımız The alt tire Victor 32. Grubumuzun adı da The Game arkadaşlar. Bunu da baştan söyleyelim. Yani bu attığımız fotoğrafta gönderiler kısmında bu vardı ama onu görmeyenler için söyleyeyim tekrardan. Dediğim gibi yine çeşitli türden videolar gelmeye devam edecek. Tabi ara ara video gelmediği zamanlarda bilin ki kanal bir video atmaya ara vermiştir. Bir süreliğine. Tabi biz de dinlenme ihtiyacı duyuyoruz genel olarak. Bunların yanısında yarısı yani şeyinde yanı sırasında abi ne diyeceğim, dilim tutuştu artık sıcaktan. Havalar dediğim gibi sıcak bayağı bir. Dediğim gibi sizden oyun zamanı geldiğinde yapacağımız kolalarımızı, fantalarımızı yanımıza alıp konsollarımızın artık başına, bilgisayar konsolu başına oturup oyunumuzu oynamak düşecek bize de. Tabii ki bunu gerçekleştirirsek gerçekten mükemmel olur ama tabii sizin destekleriniz çok önemli. Gruplara katılmayı unutmayın. Normalde 4-5 dakikalık bir video yapacaktım ama video 20 dakikaya kadar uzamış gerçekten. Şu an gerçekten insan konuştukça konuşası geliyor. Bizde böyle bir huy var yani açıkçası. Ama dediğim gibi hani bunları söyleyebilirim şu anda. Onun haricinde şu an diğer etkinlikler, projeler de hala devam etmekte. Dediğim gibi sanırım şu anlık bu kadar gelişmeler. Tabii topluluk kısımlarına siz kendiniz de bakabilirsiniz. Biz video atamazsak bile böyle bilgilendirme amaçlı topluluk kısmında erişemeyenler için biz böyle video atamasak bile kendiniz bakabilirsiniz. Zaten direkt kanalda topluluk gönderiler, topluluk kısmı diye yerler var. Gönderiler kısmı var. Oynatma listesinin hemen yanında olması lazım. Ona tıkladığınızda zaten bütün paylaşımları göreceksiniz. Dediğim gibi bunu da bu şekilde göstermiş olalım. Kendinize iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.